Bugün bu ülkede kayyum atamalarıyla erkek devlet şiddetinin boyutlarıyla aslında karşı karşıyayız. Çünkü bizler biliyoruz ki yerel yönetimlerde oluşturduğumuz kadın özgürlükçü sistemimiz tam da erkek devlet şiddetine karşı mücadele eden kadınların oluşturduğu bir sistemdi. Ve biz orada kadınların isyanını duyuyorduk. Biz orada katledilen kadınların hesabını soruyorduk. Ve bugün aslında kayyum atamalarıyla kadın özgürlük mücadelesinin sesini kırmak istiyorlar. O yönüyle başta Batman olmak üzere, Mardin olmak üzere, Halfeti, Esenyurt ve Hakkari olmak üzere kayyum atamalarını kabul etmiyoruz. İşte tam da bu iradeyi gasp edenler burada aslında halkın kendi kendini yönetme iradesini kabul etmiyorlar. Kadınların kendi kendilerini yönetmesini kabul etmiyorlar. Tam da burada ısrarcıyız. Bizler kendi kendimizi yönetmek istiyoruz. Bizler nasıl yönetilirsek öyle yaşıyorsak o zaman biz gaspı da, kayyumu da, inkarı da kabul etmeyeceğiz. Bizler özgür ve eşit yaşamak için mücadelemizi büyüteceğiz. Her geçen gün, her geçen gün amasız fakatsız direnişimizi büyüteceğiz, kayyumları göndereceğiz ve Türkiye siyasetinde kayyum siyaseti diye bir şeyin kalmaması için de en demokratik haklarımızı kullanmaya devam edeceğiz. Halklar yüzyıllardır eşitlik ve özgürlük mücadelesi vererek bugünlere geldi. Ve bugünden sonra da hiç kimse ama hiç kimse bize köle gibi yaşamayı dayatmasın. Biz kimsenin kölesi değiliz. Biz onurlu ve özgür ve eşit bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!